Merhaba arkadaşlar. İpek bugün yeni bir proje peşinde. Evimizin bahçesinde böyle bir kum alanı buldu. Burada ilginç ilginç şeyler yapacakmış. İnanın ben de ne yapacak hiç bilmiyorum. İpekciğim, nedir planın?
Şimdi ben şimdi bunları aldım.
Evet.
İçine koydum.
Hmm. Sonra ne olacak o kum?
Bunu sonra e, şey yapacağım. Böyle ters çevireceğim.
Evet. Ha.
Olacak.
Yani şu plaj kumuyla yaptığımız şeylerden yapacağız diyorsun, öyle mi? E hadi bakalım, başla. Deneyelim bakalım yeni farklı şeyler çıkacak mı?
Ama suyla olur.
Ama suyumuz yok.
Aa, bak susuz oldu.
<laughs> Evet.
Çünkü en altında e, ıslak kum var.
Evet. Hafif nemli bir kum var değil mi? Bence arkadaşlarım burada daha önce böyle denemeler yapmışlar. Burası bir kum havuzuna dönüşmüş.
Evet.
Hadi bakalım o halde başla. İlginç şeyler seni bekliyor.
Bak kum dolu elim.
<laughs> Evet, kum dolu işte. Hadi bakalım.
Bunun içine koydum. Bak şimdi nasıl süreceğim.
Hmm, evet. <laughs> Kum yağmuru. Kumlar eleniyor. Yağmur halinde toprağa düşüveriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kum malzemelerimizi topladık. Bisikletimize yükledik. Artık dönüyoruz. Çünkü anladık ki o kumdan çok fazla bir şeyler çıkmayacak. Biz <laughs> evet biz e, kum projelerimizi e, daha güzel bir plajda, kumsalda yapmaya karar verdik.
Evet arkadaş.
Bugünlük bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İpek, sen de el sallamak ister misin kameraya?
Bay bay.